Arkadaşlar tohumlarımızı viyollere ektik. Tohumları yerine koyduktan sonra güzelce ıslatıp üzerine streçledik. Bu şekilde hem nemini muhafaza ediyor hem de ısısını tohumlar daha çabuk çimleniyorlar. Toprak olarak da torf, solucan gübresi ve perlit kullandık. Kullandığımız su arkadaşlar, akvaryumumuzu temizliyoruz. Oradan akvaryum temizliğinde akvaryumdan çektiğimiz suyumuzu fidelerimizi ve tohumlarımızı, çiçeklerimizi sularken kullanıyoruz. Bahçede açık havada ektiğimiz tohumlarımız domatesler. Şu anda şaşırtma durumuna gelmişler. Çanakkale domateslerimizi şaşırtma yapıyoruz. Gördüğünüz gibi fidelerimiz gayet iyi durumdalar. Şu anda onları viyollere dikeceğiz. İlk şaşırtmalarını yapıyoruz. Çanakkale domateslerimiz, kendi yetiştirdiğimiz fideler. yüz dörtlük viyollerde yetiştirdik. Açtığımız karıklara şimdi sıra arasını bir metreden fazla yaptık, yaklaşık bir yirmi civarında. Sıra üzeri de elli altmış santim ayarlamaya çalışıyoruz. Çünkü oturak domates olduğu için yayıldığında hava alsın, birbirine mantarı hastalıklar geçirmesin diye mesafeyi elliye yüz ya da altmışa yüz yirmi şeklinde olmasına özen gösteriyoruz. Çanakkale domatesler ilk dikim işinden sonra sulamasını yaptık, can sularını verdik. Şu anda en az bir hafta on gün onlara su vermeyeceğiz. İyice toprağa tutunmalarını sağlamak için. Can suyunu veriyoruz ve toprakla tekrardan kapatıyoruz. Sıra üzeri ve sıra arası aralıklar çok önemli. Domatesde sıra üzerini kırk altmış, sıra aralarında seksen yüz yirmi gibi tutmaya özen gösteriyoruz.
Evet, domatesler gördüğünüz gibi gayet sağlıklı gelişiyorlar. Evet, sonunda domates fidelerimizi dikme işlemini bitirdik. Sıra üzeri aralıklarını kırk altmış, sıra aralığını da seksen yüz yirmi bırakmaya çaba gösterdik. Bu sene karık sistemi yaptık gördüğünüz gibi ve karıkların yan tarafına dikimlerimizi yaptık. Ortadan da suluyoruz. Mantari hastalıklara karşı suyun gövdeye değmemesi için böyle bir sistem yaptık. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Polen Tozu kanalına abone olup bizi beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.